Evet sevgili öğrencilerim, bugün küp çizimi yapacağız. Niçin yapıyoruz derseniz ileride masa çiziminde bize yardımcı olması için. Şimdi hemen başlıyorum. Evet çocuklar, biliyorsunuz ki karenin eni de boyu da birbirine eşittir. Şimdi her yerden on altı tane kare aldım ben. Ve hemen çizmeye başlıyorum. Enine ve boyuna çiziyorum. Sizler isterseniz cetvel kullanabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz küp çizmenin kolay bir yöntemi var. İki tane ayrı ayrı birbirinin uzaklığını ayarladığınızda çok kolay bir biçimde yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi en baştaki köşeden, sol köşeden çapraz olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çapraz nokta koydum. Ve tam bu noktadan işte yine yukarıda yaptığımız gibi on altıya on altı bir kare oluşturuyoruz. Evet. Karemi oluşturdum. Ve daha sonra yapmamız gereken işlem şu çocuklar. Çok basit. Her köşeyi birbirine çapraz olan köşeye birleştirmek. Evet, ben bir uç kutusu kullandım. Siz isterseniz cetvelde kullanabilirsiniz. Farklı renkte yapıyorum ki rahat görebilin diye. Evet. Ve küpümüz hazır. Hepinize kolay gelsin.